Olaya bir bakıyorsunuz, bir kadın çıkıyor, yorum yapıyor ve biz Elif'le ilgili konuştuğumuz şey, Elif'in başına ne geldi? Elif öldü mü, öldürüldü mü? Arabası oraya nasıl girdi? Şüpheli bir ölüm. Dün bir uzmanımızı aldık, Hakan İzgi hocam. O da çok şüpheli olduğunu, bir fren izinin olmadığını, yani bir kaza, oraya sürüklenme gibi bir durumun olmadığını, o kayalıklarda, o taşlıklarda net bir görüntünün olmadığını, darbe görüntülerini çok böyle hani araba geçmiştir, lastik izleri şunları çok net görmediklerini, bunun için de çeşitli araştırmalar ve soruşturmalar yaptıklarını altını çizdi. Bir uzman bunu söyledi. Şüpheli baktığını söyledi. Altını çizdi, üstünü çizdi, kalın harflerle bizimle paylaştı. Ama buna rağmen bir kadın yayın açmış. Yayında diyor ki, fotoğrafı ekrana getirdim, öyle konuşacağız. Şu cümleleri kuruyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani ben mi bu dünyaya anormal bakıyorum? Yani bende mi çok hassas bakıyorum bu olaylara? Çözemiyorum. Yani bende mi sorun var arkadaşlar? Yazarsanız sevinirim. Şöyle diyor. Evet, Elif'in yüzlerinde botoks var. Dudakları dolgu. Kaşları şöyle, gözleri böyle, yanağı böyle, saçı böyle. Arabası 4x4. Bir güvenlik çalışanı nasıl alır bunu? Bakın böyle yayın. Böyle anlattı ya. Bakın biz neye bakıyoruz? Diyoruz ki Elif'e böyle hayata güzel bakan, tebessüm eden bir insanı nasıl hayattan kopardınız diyoruz. Onlar şöyle anlatıyorlar. Yanaklar böyle, dudaklar böyle, bu parayı nereden buldu? Demek ki iki erkekle de ormanda ıssız bir yere gitmez ki. Aklımda kötü şeyler var. Kesin o işi yapmak için gittiler. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Niye bu kadar hadsizsiniz ya? Niye bu kadar ahlaksızsınız? Her şeyi niye bu kadar ahlaksızca düşünüyorsunuz ya? Bir veri geldi mi elinize bununla ilgili? Net bir veri var mı? Velev ki onun için gitti. Öldürülmeyi hak mı ediyordu bu kişi? Ya bu nasıl bir ahlaksızlık arkadaşlar? Bu nasıl bir kendini bilmezlik? Bu nasıl bir had aşmazlık? Yahu iğrenç iğrenç yayınlar yapmayın ya. Gerçekten iğrenç iğrenç yayınlar yapmayın. Susun ya. Susun susun. Bazen ağzınız farklı bir organ yerine konuşuyorsa onu kapatın. Her yerde bir şey çıkarıyorsunuz ya. Her yerde illa bir seks olacak. İlla bir fuhuş olacak. İlla bir belden aşağı vurma olacak abi. Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Aklınızı peynir ekmekle mi yediniz siz? Gece gündüz bunu mu düşünüyorsunuz siz ya? Hep insanlarla ilgili kötü şeyler mi düşünüyorsunuz? Hep insanlar kötü şeyler mi yapmak zorunda? Yahu bu kadın saf ve temiz bir şekilde bir adamı sevemez mi?
Sevdikten sonra ihanete uğrayamaz mı? Toksik bir ilişkisi olamaz mı bu kadının? Ya siz hiçbirini sevmediniz mi ya? Siz hiç kimseyi sevmediniz mi? Yani herkesi kendi hayatınızla özdeşleştirmeyi bırakın ya. Siz çok kötü bir hayat yaşamış olabilirsiniz. Hiç sevilmemiş olabilirsiniz. Sevmeyi de bilmiyor olabilirsiniz. Ama dünyaya kendi gözünüzle bakmayın. Kara kalbinizi, siyah kalbinizi başka bir yere bırakın ya. Gidin aynada kendinize bakın ya. Deyin ki ya ben nasıl gudubet bir insanmışım da bu böyle oluyor. Yahu bu kızı bir erkek yani orada gitti, evet gel konuşalım dedi ve bu da gitti konuştuğu sırada kötü davranmış olamaz mı? Bu da ortamı terk etmiş gidip olamaz mı? Ya dudakların, yanakların dolgu olduğunu nereden çıkarıyorsun? Belki tontiş bir insandı ya. Hayır, yayın yapan kişinin de yanakları böyle yani. Sen de mi dolgu yaptın? Yapabilirsin, o senin bileceğin iş. Yani arkadaşım ben anlamıyorum ya. Gerçekten ben bu kafayı anlamıyorum. Ya siz destekliyor musunuz böyle bir şeyi? Yani bu kadın evet diyor ki güvenlik çalışanı o maaşla diyor bunları yapamaz, o arabayı alamaz, oraya gidemez. Demek ki falan diyor. Bu ne ya? Bu ne gerçekten? Bakın haddinizi aşmayın ya. Türkiye sınırlarının dışındasınız diye önünüze gelene hakaret, önünüze gelenin namusuna, iffetine laf söylemek zorunda mısınız? Ölmüş kadının iffetini bırakmadık ya. Ya bunu Güllü'de de yapmadılar mı arkadaşlar ya? Kadın öldü. Kadın lezbiyenliği kalmadı, grubu kalmadı, bilmem şuyu kalmadı. Kadın neredeyse artık biz arabesk sanatçısı değil de Manukyan diye konuşacaktık ya, fuhuş uzmanı diye konuşacaktık. Artık oraya doğru gitti. Ben burada tepki gösterdim, linçlendim bunun karşılığında. Hatırlıyorsanız. Ya bu mu dedim Güllü'yü sevmek, Güllü'yü lezbiyen olarak anlatmak, çarpık ilişkisi, ahlak ilişkisi var demek, Güllü'yü sevmek mi demek ya dedim. Böyle seviyorsanız sevmeyin birini ya. Öldükten sonra bari susun. Ama yok. Döküldü de döküldü, döküldü de. Ama şimdi, yani şimdi ne oldu? Bakar mısınız ya? Gerçekten bu arada KJ almış. Yeni girdim doğrusunu, kusura bakmayın. Vallahi artık böyle çünkü şey ya böyle sinirlerim bozuldu ya izlerken. Vallahi bir izleyicim attı. Ya ben izlemiyorum artık. Ruh sağlığımızı korumak için gerçekten hani Casper'larla iletişime geçen, üç harflerle iletişime geçip oradan bilgi alan birini gerçekten izlemek istemiyorum genel olarak. O bizi izliyormuş. Ama ben izlemek istemiyorum açıkçası ama bu konuyla ilgili arkadaşlar burada sanki bu kadın kötü yoldaydı, kötü yolda öldürüldü. Yani kadını, bak ben açık konuşayım. Çok özür diliyorum. Elif Kumal'dan, ailesinden özür diliyorum. O şahsiyet kızım neredeyse eskort olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ha, eskort da olsa kimse öldürülmeyi hak etmiyor. Kimsenin sonunun böyle kötü olmasını hak etmiyor. Onu da söyleyeyim.
Yani onu geçelim. Bak bir tanesi de hemen başka lanse etmeyin. Videoyu izledim ben. Dolgu molgu bu nasıl ya? Şöyle dedim. Ha, önce şey yapayım. Bu maaşla bunu yapamaz. Kesin. Erkek arkadaşı onu kullanıyor muydu ne demek? Ne demek? Bana söyler misiniz? Erkek arkadaşını, yani bunu satıyor olmasını, bir kadını satıyor, bir erkeğin kendi sevgilisi adı altında kişiyi satıyor olmasını, o kadın eskort olmuyor mu? Bu kız sahipsiz miydi ya? Tek başına ayağının üzerinde durabilen bir kadından bahsediyoruz. Abisi, yengesi cayır cayır konuşuyorlar. Her şeyi de o hale getirmesinler kardeşim. Yani böyle ahlak dışı yorumlarınızı kendinize bırakın. Kendi içinizdeki kötülüklerinizi kendinize bırakın. Yayıncılık yapmayın o zaman. Yeter ya. Gerçekten yani haddi aşan yorumlar insanı artık böyle çileden çıkarıyor. Kadına söylenilmeyecek söz bırakmadılar ya. Yani kadına söylenmeyecek ahlaksızca sözler bırakmadılar ya. Gerçekten böyle ya. O videoyu izlediğimde beynime kanlar sıçradı ya. Ya dedim ki abicim bir insanın her şeye bu kadar kötü nasıl bakabilir ya? En son düşünülecek şey, hani soruşturma gelir, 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 gelir aşama aşama finalde buraya kalır. Belki hani dersin ya böyle bir şey de oluyormuş ama bu da doğru değilmiş dersin. Öyle kapatırsın. Hayır. Başta kötü söyleyecekler. Başta kötü. Çünkü bu izletiyor. Bak bir tane izleyicisi burada mesela. Bu izletiyor arkadaş. Ben de burada böyle desem ki bunlar böyle. Ya kadınlar, bak bazı kadınlar, bazı insanlar diyeyim. Bazı insanlar kadınların aşağılanmasından zevk alıyorlar. Altta da şöyle alkış tutuyorlar. Evet haklısın, ben de öyle düşündüm. Ben de aynı fikirdeyim. Kesin öyle falan diyerek ortalığı yaygaraya getiriyorlar. Ben onu da anlamış değilim. Ya hiç mi kalbinizde iyi bir şey yok? Ya siz nasıl böyle şeyler düşünürsünüz he? Ha. Alın bak ne diyor? Bindiği araba 800.000 TL. Bir sene çalış, hayatından kıs, krediyle alırsın zaten. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar. Bu kadın kaç yıldır çalışıyor arabayı kim bilir? Ya arabalar son bir yıldır, bir iki yıldır patladı, uçtu gitti. Önce normalde insan çalışarak bir araba alabiliyordu ya. Şimdi böyle zorlaştı. Ben de krediyle bir araba aldım. Kredisini de her ay çalışıp çalışıp ödüyorum işte.
Yani ben de krediyle aldım arkadaşlar. Yani bir araba almak bu kadar abartmayın ya. Sanki kadın, tamam mı, şeye biniyor. 50 milyonluk arabaya, 20 milyonluk arabaya biniyor da bu kadın bu arabayı nasıl aldı acaba? 33 yaşında. 33 yaşında ya. Bakın Neslihan Hanım ne diyor? Ben asgari ücretle aldım 2019'da 35.000 TL'ydi. Aynen öyle. Yani bir dönem arabalar gerçekten o kadar pahalı değildi. Çalışarak alınabiliyordu. Ya benim bak hatırlıyorum 2500 lira aldığım dönemde maaş olarak 2500 lira maaş alıyordum. Ortalama bir araba böyle şey işte Clio'lar falan filan 17-18 bin 20 bin civarı bir şeydi. Yani ikinci el güzel bir şey toparlayabiliyordun. 15'e ikinci el bir araba alabiliyordun. 12-15 bin liraya falan. Hatta benim şeyim o zaman yeğenim bu Doğan Tofaşlar Mofaşlar var ya arkadaşlar, ondan aldı 2500 liraya yani o dönemler. Şimdi artık onlar da 150 bin lira olmuş falan da hani böyle bir süreçten bahsediyoruz. Bu kadın 33 yaşında bir insan, 33, 34 yaşında biri. Olay bu kadar şey ve olayı öyle bir noktaya getirdiler ki, öyle bir çizgiye getirdiler ki ya kadına neredeyse kötü yola düşmüş bir kadın muamelesi yapılacak hale getirdiler arkadaşlar. Şimdi gelelim olaya. Şimdi ben birazcık bu isyanımı da dile getirdim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yani yurt dışında yayın yapan bir kadından bahsediyorum. Bir kadının bir kadını aşağılamasından, bir kadının bir kadınla ilgili ilk akla gelecek olan şeyin belden aşağı olmasından bahsediyorum değerli dostlar. Bu. Şimdi Elif Kumal'ın Elif Kumal'la ilgili yeni bilgiler ortaya çıktı. Sır dolu ölümünde akıllı saat detayı birazcık konuşuldu. Bugün de gelen bilgiler arasındaydı. Balıkesir'de biliyorsunuz kamp yaptığı bölgede sevgilisiyle tartışıp kamptan ayrıldı. Ve ölümü kesinleşen Elif Kumal'ın ölümünde sır perdesi hala aralanması için mücadele ediliyor. Bizler yayınlar yapıyoruz. Kolluk kuvvetleri çalışmalar gerçekleştiriyor. Ancak sevgilisi Enis akıllı kol saatindeki yüksek nabız Kumal'ın kamptan ayrıldığı saatle birebir örtüştü. Yani o dönem hani kendisi diyor ya, ben 3 saat peşinde koştum, işte bir tartışma yaşadık, o tartışma sonrasında oldu. Şimdi artık teknoloji ilerlediği için saate bakıyorsunuz, işte ne bileyim şeye bakıyorsunuz, nabız ölçer programlarına koştu mu koşmadı mı adım sayara falan bir şekilde çözebiliyorsunuz. Tabii Narin Güran davasında uyduruk bir adım sayarla olay çözülmeye çalışılmıştı ama o da enteresandı. Kapıdağ Yarımadası Yukarı Yapıcı Göleti mevkinde 27 Aralık'ta kamp yaptığı arkadaşı Enis G ile bir tartışma yaşadı ve tartışma yaşadıktan sonra kendi aracıyla bölgeden ayrılmıştı. Olaydan 8 gün sonra derede bir aslında bir gölette hem araba ve arabanın içerisinde cansız bedeniyle bulunmuştu. 33-34 yaşlarındaki Elif Kumal. Ölümüyle ilgili ihtimaller soruşturma birimleri tarafından titizlikle inceleniyor.
Elif Kumal'a ait araçta yapılan incelemelerde sürücü hava yastığının patlamadığı, buna rağmen perde yan hava yastıklarının patlayarak açıldığı belirtildi. Aracın alt kısmında ciddi hasar ve parçalanma olduğu tespit edilmiş. Çünkü bir dedik bir parçalar, ben dün Hakan Hoca'ya da sormuştum. Bazı yerlerde bazı parçalar oluşmuş, parçalar düşmüş. Hani bunun bir de bir etkisi olabilir mi diye ama aracın alt kısmında ciddi hasar ve parçalanma olduğu tespit edilirken olayın ilk günlerinde göl kıyısında bulunan alt muhafaza parçasının da Elif Kumal'ın aracına ait olduğu kesinleşmişti. Bir tane parça bulunmuş. Bu parça acaba onun mu değil mi diye çalışmalar da yapılmıştı. O çalışmalar sonucunda da o parçaların da Elif Kumal'ın aracına ait olduğu kesinleşti. En azından bunu söyleyebiliriz. Bu arada sizden ricam lütfen yayını hızlıca birer beğenirseniz sevinirim. Ayrıca araca sonradan takıldığı belirlenen ön tampon korumalığına ait gri renkteki alt plastik parçalarının arama kurtarma çalışmalarının ilk günlerinde göl kıyısında bulundu. Aracın göletten çıkarılmasının ardından yapılan incelemede ise bu parçaların da aynı araca ait olduğu anlaşıldı. Yani bazı parçalar bulunmuştu. Yine böyle küçük küçük o parçaların da Elif Kumal'ın aracına ait olduğu da kesinleşti. Olaydan hemen sonra jandarmayı aramadığı için gözaltına alınan erkek arkadaşı Enis ifadesi de soruşturma birimleri tarafından detaylı olarak incelendi. İfadesinde Elif'in otomobiliyle ayrıldıktan sonra koşarak peşinden gittiğini anlatan Enis, kolundaki akıllı saatte nabzının koştuğu için yükseldi. Daha sonra bölgedeki su deposunun güvenlik kameralarına takıldığı belirlendi. Yani oradaki su bölgesi, su deposu var. Su deposunun orada bir kamera var. Yani ifadeyle örtüştüğü söyleniyor. Hem de akıllı saatindeki nabzının yükselmesi de onun peşinden koştuğunu doğrular nitelikte olduğunu belirtiyor. Elif'in aracının, Elif Kumal'ın aracının su deposu bölgesine hiç gelmeden gölete düştüğü ortaya çıkarken erkek arkadaşın Elif gölete düştüğü sırada onu farklı bölgede aradığı tespit edildi. Bu da yine uygulamalar üzerinden. Elif'in son olarak görüşme yaptığı isimler arasında olan kız arkadaşının da ifadesi alındı. Elif'in kamp alanında ayrıldıktan sonra aradığı arkadaşı ifadesinde ben Enis'i çok seviyorum ama olmuyor. Bunu ona söyleyin. Bakın Elif son bir kız arkadaşıyla telefonda görüşüyor. Bir kız arkadaşıyla, yani kendi sosyal arkadaşlarından biriyle irtibata geçiyor ve bu irtibat içerisinde şu cümleleri kuruyor arkadaşına. Ben Enis'i çok seviyorum ama olmuyor. Yani onların da ilişkisi biraz toksik bir ilişki. Bunu ona söyleyin dediği, daha sonra görüşmelerinin sonlandığını anlattı. Enis K'nin de Elif'i kamp yerinden ayrıldıktan sonra aradığı, gölete düşmesinin ardından telefonun kapandığı belirtildi.
Şimdi tabii ki buradaki çelişki şuydu yengenin söylediği şeye gelirsek. Yenge ne dedi? Yenge dedi ki, Elif dedi, yani Enis beni aradı ve bana dedi ki Elif bana kapı sıkıştı açamıyorum dedi. Şimdi bu ifadenin olup olmadığı tasdik edilebilirse olay biraz daha şey çözülür. Yani Enis tamam şu an bazı ifadesine bakılmış, ifadesiyle işte su deposunun oradaki kamerada netleşmiş, saatteki nabızla eşleşmiş. Eğer telefonuyla baz çalışması yapılırsa nereden baz yapıldığı da ortaya çıkması gerekiyor ama şimdi Elif'in o olaydan sonra son kez bir kız arkadaşını araması, işte bu olmuyor, ona söyleyin demesini de bence biraz daha araştırmak gerekiyor. Yani şu da olabilir. Acaba bu şeyden kaynaklanıyor olabilir mi? Elif arkadaşına bunu yazdı ve Enis peşinden gidiyordu. Hani ona söyleyin beni rahat bıraksın anlamında. Yani Enis onun peşindeydi de peşinden gitmesi için mi arkadaşına bunu söyledi? Bunlar da tartışılacak nüanslardan biri. Yani bir de şu da önemli arkadaşlar. Bakın şunun da altını çizmek lazım. Şimdi Elif'in erkek arkadaşı Enis şöyle bir cümle kullanıyor. Diyor ki, yengeye söylüyor. Ben gittim onun peşinden koştum 3 kilometre. Sonra bunu ifadede de söylüyor ama bu kısmı ifadede var mı bilmiyorum. Bunu yengesine söylediği, yengesinin iddiası bu yönde. Diyor ki ben peşinden eve gittim. Evde de baktım kapının önünde ayakkabısı yok. Fakat yenge diyor ki Fatma Kumal, diyor ki ben diyor gittim evdeki kamerayı izledim. Kamerada böyle bir şeye rastlamadım diyor. Yani ben diyor kamerada böyle bir şey görmedim. Bu adam eve gitmemiş. Neden yalan söylüyor? Bu yalanı diyor bana şüpheli geliyor diyor. Tabii buradan bu konuyla ilgili bakıldığında da şöyle bir konu da çıkıyor ortaya arkadaşlar. Elif'in abi Elif'in organize bir cinayete kurban gittiğini de söylüyor. Bakın bunların hepsi önemli nüanslar ve bu önemli nüansların altını çize çize konuşmak gerekiyor. Bunların hepsine bakacağız ama şu mevzuda burada konuşmamız gereken olay Enis'in çelişkileri var mı yok mu? Ve Elif'e bir zarar verdi mi vermedi mi? Elif bu arabayı nereden aldı? Bu işte dudak dolgusu yaptı, yanak botoksu yaptı, bilmem ne yaptı. Ya yapar yapar, bu onun bileceği iş. Bunu biz araştırmayacağız.
İki erkekle ıssız bir yere niye gitti? Mesela bir arkadaş demiş ki ima öyle demedi. İki erkekle bir ıssız yere niye gitti bilemiyorum. Ne demek bu? Arkadaşlar? Mesela bu cümle ne anlama geliyor arkadaşlar? Yazar mısınız? Vallahi yani iki erkekle ıssız yere niye gitti falan <laughs> demesi mesela ne anlama geliyor? Şey mi? Kahve orada içilmez. Orada çay içilir. Çay içmeye gitti anlamını mı bize vermeye çalışıyor? Yok abi kardeşim yani geçin. Ah bak ne diyor? Kime ne be? Kadın tavuk fabrikası yöneticiymiş. Bilmiyorum ne iş yaptığını Elif'in. Birisi güvenlik görevlisi diyor, biri bunu diyor. Ne iş yaptığında bir önemi yok arkadaşlar. Nihat Doğan aklıma geliyor. Vallahi Nihat Doğan gibi zaten. O da Nihat Doğan'ın dişi versiyonu işte yorum yapıyor. Nihatiye. Bundan sonra öyle değil, Nihatiye. Allah gani gani rahmet eylesin diyor. Kızcağız para verilmişti. O bilemiyoruz bakalım. Yani şurada çok tartışma gerekiyor bu konu hakkında. Muhtemelen de gelecek ama şu anki veriler bize gösteren buydu ve sıcak gelişmeyi de sizlere aktarmış olduk. Yani Enis'in verdiği ifade belli verilerle doğrulanıyor.